Selam. Sokrates'le ilgili birkaç mesele daha var değinmek istediğim. Dediğim gibi burada bunları derse döndürmek istemiyorum ama e, tipik bir Sokrates dersine bir tür ek malzeme e, oluşturmaya çalışıyorum. Tam bir ek malzeme bile değil, biraz e, hem güncel tartışmaları dile getirmek istiyorum, hem kendi e, tecrübemden çıkan, çıkarttığım sonuçları dile getirmek istiyorum. Bu sonuçlar her zaman e, standart Sokrates anlatısına uymayabilir. E, bunu bilerek dinlemenizde fayda var. Ayrıca benim hafızam çok kötüdür. Bilgi hafızam çok kötüdür. Ama fikir hafızam iyidir diye düşünüyorum. O yüzden e, o konuda da e, bir uyarıda bulunmuş olayım. Zaten yani hiçbir hiçbir şeye karşı da e, bir kendime karşı bir sorumluluğum var bu videolarda. Kendim yapmak istediğim bir işi yapıyorum. O da kırk beş yaşıma işte iki haftam kaldı. E, kafamdaki derli toplu bir e, fikirler kümesini download ya da upload etmek istiyorum. Biraz kafamdan çıksın ki yeni başka şeyler düşüneyim. E, bu kayıtların hepsi de esasında bir puzzle'ın parçaları gibi zaten fark ediyorsunuzdur sık sık. E, en başta değindiğimiz akıl, e, iletişim meselelerine geri dönüyoruz. E, Sokrates'le ilgili olarak eklemek istediğim bir şey şu, e, Sokrates için de geçerli, Platon için de, Aristoteles için de geçerli bana kalırsa. Ve gene aradan çıkarılması, ekarte edilmesi gereken meselelerden bir tanesi, e, aforizmalara bu kişiler indirgenmiyorlar. On, bu kişilere, bu, bu kişilerin e, biraz farklı, üçü biraz farklı sebeplerden dolayı e, aforizmaya yatkın değiller. E, Sokrates bağlamında bu Platon için de geçerli olacak aslında. E, hakikatin bir e, hap halindeki bir önerme ya da önermeler bütünü e, olduğu meselesi çok şüpheli. E, tam tersine hiç e, hapa indirgenemeyecek bir yapısı olduğunu sezdiriyor e, Sokrates'in durumu. Bunu tabii sezdirmekle kalıyor çünkü bildiğimiz gibi bildiği tek şey hiçbir şey bilmediğidir e, Sokrates'in. E, işte e, hapa, e, hakikat hapa döndürülemediği için, tam tersine bir soru pozisyonu istediği için ya da bir cevaplandıran pozisyonu istediği için ve açmazlara dönme ve var, dolayısıyla varsayım sorgulama, e, dolayısıyla refleksiyon e, e, momenti kaçınılmaz olduğu için bu, bu uğrak, bu durağa e, uğramak kaçınılmaz olduğu için bu anlayışta e, aforizmayı indirgenemiyor. Aforizmadan tabii kasıtımızın ne olduğunu konuşmak lazım ve aforizma zaten felsefe için çok büyük bir konu. Ben derinlemesine girmeyeceğim, yalnızca bunun büyük bir konu olduğunu e, işaret etmekle ve burada onu derinlemesine girmediğimi, bildiğimi ve size bildirmek istediğimi söylemekle yetineyim. Ee, dur bakayım, sesim umarım biraz daha iyidir, biraz daha net anlaşılıyordur.
E, aforizma bizim e, tabii sosyal medya e, zamanında, çağında e, felsefenin karşımıza çıkış formlarından bir tanesi tabii ki aforizma. Bazı filozoflar buna çok daha yatkın, hatta bunu tabii ki hedeflemiş filozoflar var. Bazıları e, yatkın değil. Bence Platon, e, Aristoteles ve Sokrates özellikle yatkın olmayan kişiler. Bunlara ilişkin bunlardan e, bazı aforizmalar yok mu e, dolaşımda olan? Evet var. Sayıca da azlar. Yani bu e, filozoflara e, yüklenen e, yücelik, büyüklük, işte deha vesaireye e, kıyasla bakıldığında e, bunlara ilişkin Facebook e, alıntıları falan e, çok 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 azdır. Ve bu alıntıların kendileri de ya sakattır ya kendilerine ait olmayan bir şey kendilerine yüklenmiştir. Çünkü bağlamdan koparılmıştır ve o bağlamda Sokrates diyelim ki şeytanın avukatlığını yapıyordur. Ya da Platon başka bir kişiyi konuşturuyordur ve kendisi o görüşlere sahip olmak zorunda değildir. Ya da Aristoteles kendi argümanının geçici bir momentinde, geçici bir anında bir önerme yapıyordur. İnsanlar bunu alıp Aristoteles'in bir hayat felsefesiymiş ve bize vereceği bir hikmetmiş gibi düşünüyorlar. Bunu düşünmeyi seviyorlar. Bundan, bu fetişizmden kaçış esasında yok. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, biz o fetişizmden kaçınabiliriz, bir birey diyelim bundan kaçınabilir ama e, toplumların davranış biçimi, toplumlar içerisinde bilginin e, ve iletilerin, içeriklerin hareket ediş biçiminde kaçınılmaz olarak bir e, zayıflama olduğu, bir tür e, ne deniyor buna, entropi diyelim olduğundan zaten söz etmiştik. Um, ve bu entropinin sonucu olarak da duygusal pluginler e, kaçınılmaz oluyor. Bunlar olumlu olunca fetişizme dönüyor vesaire ve aforizmalar, aforizmaları kullanmak da zaten fetişizmin e, gerçekten en en ucuz e, formlarından bir tanesi. Ve tabii bilgiye ilişkin, hakikate ilişkin ve filozoflara, felsefeye ve kendimize ilişkin diller gibi e, e, çok sayıda ve derin e, varsayım içeriği. Bu varsayımlar hiç sorgulanmıyor. Bu varsayımlar tipik olarak hakikatin bir cümle içerisinde ifade edilebileceği, bunu büyük filozofların ifade ettiği bize, e, biz de onları eğer okursak, dinlersek bir cümlede aydınlanabileceğimiz ya da biraz olsun aydınlan, azıcık aydınlanabileceğimiz, e, biraz daha okursak işte yıllar içerisinde her gün birkaç aforizma okuya okuya aslında biraz daha aydınlanabileceğimize ilişkin saçma sapan bir e, varsayım var mesela. E, bu yüzden e, uzak uzak durmayın da, yani kaçınılmaz olduğunu bilin ama e, nasıl diyeyim size, e, Bizim ana yöntemimizin yakın okuma olduğunu zaten söylemiştim. Dolayısıyla sağda solda duyduğunuz e, aforizmalar felsefe değildir. Başka bir şeydir onlar. Onlar e, sosyal medyadır. Onlar e, gündelik bir hoşluktur. Besleyici değildir e, sonuç olarak bunlar. Başka bir deyişle e, Sokrates'in ve Platon'un ve hatta nihayetinde bence Aristoteles'in düşüncelerinin ya da felsefelerinin aforizma e, ya olan e, yapısal alerjisi diyelim. E, özellikle Sokrates ve Platon'un e, hakikatle ilişkili ve insan e, ruhuyla ilişkili e, yaklaşımlarıyla çok iyi örtüşüyor. O yüzden bunu gündeme getiriyorum ve e, bu anlayış da insanların, çok insanın düşündüğünün aksine e, entelektüelist bir yaklaşım değildir. Şunu demeye çalışıyorum, entelektüelistten ne kastettiğimi de anlatacağım. E, Sokrates'e yüklenen bir tür e, zihinsellik tekeli vardır. Yani e, Sokrates, Platon'un bazı diyaloglarında insanın doğru olanı bildikten sonra doğru olanı uygulamamasının imkansız olduğu yönünde e, argümanlar vardır. Ve bu çok önemli bir meseledir zaten. E, Platon için de bir yere kadar bu geçerlidir. Ancak sonradan özellikle Platon'un orta döneminde ve işte tırnak içinde orta dönemi diyorum çünkü ben e, bunları e, kabul etmiyorum, bu şeyleri e, şüpheyle yaklaşıyorum e, yaşam öyküsel ayrımlara. E, sonradan e, zihnin ya da aklın e, hakimiyetinin dışındaki bir tür özerk alan olabileceğine ilişkin e, öğretiler olduğu söylenir. Başka bir deyişle Platon gençliğinde Sokrates'i izlediği için Sokrates'in saf akılcılığını diyelim e, benimsemişken sonradan aklın dışındaki faktörlerin, duygusal faktörlerin, arzunun e, vesaire, çocukluk anılarının, çocukluk hislerinin e, önemli olduğunu kabul etmeye başlamıştır diye bir anlatı var. Bana kalırsa bu ikinci e, bakış açısı en başından beri Platon'da da Sokrates'te de var. Yani bu eğlenceli, çok zevkli bir tartışma meselesi ama şunu demeye çalışıyorum. Eğer duygulardan, bedenimizden, geçmişimizden, diyelim bilinçaltımızdan, çocukluğumuzdan, toplumsal önyargılardan ve etkilerden bağımsız bir akıl ol, olsaydık yalnızca, bu durumda hakikati gerçekten bir hap olarak dağıtmak mümkün olabilirdi. Bu durumda da aforizmalar ya da önermelerden oluşan felsefi sistemler, öğretiler zaten başarılı olurdu. Oysa zaten etrafınıza bakın, bu haplardan içmiş, bu aforizmaları okumuş milyonlarca, milyarlarca insan olmuş tarih boyunca. Kimin başı göğe ermiş tek bir lafla? Hiçbir zaman böyle bir şey e, ben hayatımda e, görmedim. E, bununla bağlantılı bir mesele, internette felsefenin nasıl yapılabileceğine ilişkin, hangi format altında yapılabileceğine ilişkin çok büyük şüphelerim var. Ben interneti işte ne bileyim iki binden beri tabii yoğun olarak kullanıyorum ama e, internette bilgiye ulaşmak mümkün. Malumata ulaşmak daha da mümkün. İnsanların e, şahsi fikirlerine ulaşmak tabii en kolay şey, en yoğun olan şey zaten o. Ama felsefi bir içerik e, gördüğümü çok çok nadir hatırlıyorum. Yani internet üzerinde felsefe yapıldığını ben neredeyse hiç görmedim. Böyle bir soru işaretimiz var. Benim bu yaptığım kayıtlarda bir yere kadar e, felsefi bir şey yapmak istiyorum esasında. E, dolayısıyla zaten arayışım da o. Yani kitaplarda, e, makalelerde yaparken çok zorlandığım bir şeyi burada sesli kayıtlarda yapmayı umuyorum. Başka bir deyişle e, saf akıl değiliz ve bence Platon da bunu kabul ediyor. Bence Aristoteles de bunu kabul, kabul ediyor. Sokrates de bunu kabul ediyor. Hatta Sokrates'in aklının e, kendi üzerine kapanması ve her şeyi kapsaması vesaire gibi bir şeyin hiç olmadığını daha önceki kayıtlarda zaten görmüştük. Birincisi, insan aklı Tanrı'nın bilgeliği karşısında zaten e, bir hiç. E, yapabileceği şey bu hiçliği bilmesi zaten. İkincisi de Sokrates özelinde de cini var bu adamın yani. Bundan daha tuhaf bir durum olamaz yani. Kendi aklının kendi kendini temellendirmesi gibi bir projede Sokrates'in önemli bir figür olamayacağı zaten bu cin meselesinden çok belli. Bu cine itaat eden bir adam. Dolayısıyla Sokrates'i e, kolay kolay koyamayacağımız bir yerde bir tür saf e, entelektüelizm olacaktır diye düşünüyorum. Saf entelektüelizm e, Sokrates'e uymadığı için de aforizmalar, e, haplar ya da yalnızca e, önermesel e, içerikler e, hakikat, e, hakikatle temas kurmada e, yeterli değil gibi gözüküyor Sokrates için. Daha önce konuştuklarımızdan hareketle e, Sokrat, Sokratik diyalog e, bizi bir kere e, patolojik ya da e, duyguların olduğu bir alana getiriyor. Bu alan tipik olarak e, cehaletimizin farkına vardığımız noktada karşımıza çıkan bir duygu. Bu tipik bu e, toplumsal e, o, e, Toplumda e, utanç ve e, korku, sinir, e, öfke, reaksiyon ve hınç olarak tabii kendini çok gösterir. E, ve bunu bir anlamda aşmak gerekir. E, farklı farklı muhataplar farklı farklı dozlarda ve farklı nedenlerle bu duygulara uğrarlar. Ama Sokratik e, süreçte diyelim, Sokratik e, öğrenme sürecinde, ilerleme sürecinde, anamnesis sürecinde ne derseniz deyin, e, böyle bir duygusal e, uğrak var. Başka bir deyişle ben size hakikati bir logosla, bir sözle söylediğimde aydınlanacakmışız, aydınlanacakmışsınız umuduna kapılmanız zaten kendinizi ve hakikati ve felsefeyi ve bu filozofları çok az tanıdığınızı gösteriyor esasında. Dolayısıyla bu yani umu, buraya yatırım, zaman, duygu, beklenti, umut yatırımını yapmamak lazım. Nereye yatırım yapmak lazım? Dediğim gibi benim önerim kendini sorgulama. Bunda felsefe olabilir, psikoloji bir yere kadar olabilir, meditasyon bir yere kadar olabilir. Başka bir alet de bulabilirsiniz, başka bir yol da bulabilirsiniz kendinize. Ama temel hedef varsayımların sorgulanması ve varsayımların sorgulanması zorunlu olarak duygusal dirençler yaratacaktır. Ve bu duygusal dirençlerin olmadığı yerçekimsiz, sürtünmesiz bir ortam hayal etmek bence ben, bence yanlış bir yol esasında. Okey, e, Sokrates'le ilgili olarak eklemek istediğim şey buydu. Yani e, bu hap halindeki e, hakikat, e, diyaloğun zorunluluğu, diyalogda iki kişinin olması, bu iki kişinin arasında bir tür eşitsizlik olması ve bu diyaloğun gittiği yerde mutlaka bir kaza, bir e, çelişki, bir saçmalık, bir öfke, bir hınç, bir direnç olduğu tipik olarak. Dolayısıyla Sokratik diyaloğun sıklıkla başarısız, neredeyse her zaman başarısızlıkla sonuçlandığı meselesiyle bağlantılı olarak Sokrates'in, Platon'un ve hatta Aristoteles'in aforizmaya yatkın olmaması. Bunun altını çizmek istiyordum. Ee, Sokrates hakkında e, değinmek istediğim iki üç mesele daha var. Ee, sanırım birazdan bunu da e, bunları da e, anlatıp Sokrates meselesini şimdilik bir kenara bırakabiliriz ve Platon'a, Aristoteles'e geçebiliriz.